Kanalıma ve canlı yayınıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar abone sayımı biliyorsunuz ki tekrardan arttırmaya çalışıyorum. Bu yüzden sizlere bedava ayıcık dağıtacağım. Ama öncesinde küçük bir işim var. Bu arada arkadaşlar uzun bir aradan sonra tekrardan yine canlı yayın açtım. En son ne zaman açmışım? 9 ay önce diyor da canlı yayınları siliyorum normalde. O yüzden belki kalmamıştır. Bu arada kanalımda arkadaşlar ayıcık çekilişi de var. İsterseniz bu çekilişe de katılabilirsiniz ya da canlı yayındaki çekilişe de katılabilirsiniz. Bugün Survivor'a başlamadım çünkü nedeni şöyle diyeyim. Bugün pek müsait değildim. Ama şöyle bir şey var. Benim şimdi şey yapmam lazım. Aboneler modunu açmam lazım ama onu da şöyle yapabiliyorum. Pret yapıyor. Neyse, Pret gelirse Pret'ten isteriz ya da arkadaşlar birkaç kişi daha falan gelirse zaten direkt çekiliş yapacağım. Bugün arkadaşlar sizlere bir sürü bedava ayıcık dağıtacağım. Bu arada benden sürekli hesabımı tanıtmamı istiyordunuz arkadaşlar. Sizlere hesabımı tanıtacağım bu canlı yayında da. Gönderileri bu arada paylaştım. Bakın. Ünlüler takımında eleme olması lazım. Ama hala olmadı bu arada. Bu arada çekilişe katılabilirsiniz arkadaşlar. Buradan çekilişe katılmayı da unutmayın. Hemen videomda hatta linki de var.
Canlı yayın şimdi olacak da adı neydi? Survivor elemesi saat 5'te. O da canlı yayında olacak galiba. Öyle düşünüyorum şu anda. Neyse, yorumları ekrana yansıtayım. Heh, şöyle daha iyi. Ben de canlı yayın açmayı özledim. O yüzden şimdi birkaç kişi daha falan gelsin. Öyle sizlere bedava ayıcık dağıtacağım arkadaşlar. Bir sürü ayıcım var zaten. Artık zaten ayıcık pet potları falan da zaten sürekli geliyor. Pek bir değeri de kalmadı açıkçası. Neyse, ben yine de sizlere bedava ayıcık vereceğim. Şimdi bu arada kombinim nasıl? Bence çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Kombini nasıl yaptım? Hemen size onu da göstereyim. Neşe gelecek. Hoş geldin Maviş. Bakın burada arkadaşlar bir video çektim o yüzden. İstek atarsanız tabii ki kabul ederim ama benim arkadaşlık listem dolu arkadaşlar. O yüzden bana istek atmayın. Neşe'nin hesabına istek atın arkadaşlar. Neşe'nin arkadaşlık bölümü boş çünkü. Nasıldı kodunu hatırlayamadım. İkisini de gireceğim. Evet. Neşe 3171 hesabına istek atın arkadaşlar. Bu Neşe'nin hesabı. Yani bir nevi benim de hesabım. Buraya arkadaşlık isteği atın. Zaten yanıma gelince arkadaşlar ben sizin isteklerinizi kabul ediyorum. Neşe şu an yanımda yok ama Neşe'nin hesabına girebiliriz. O yüzden bu arada ben şöyle bir şey düşündüm. Bu pembe atı arkadaşlar sadece alabilmek için bu 259 TL olan paketi almanız lazım atı almanız için. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. 259 TL bir tık fazla bence. Tabii ki de Asya diyebilirim. Hatta ben bir ara arkadaşlar kameramı açıp kalp yapıyordum sizlere. Buradan Asya'ya kalp yapıyorum ama bir dakika kameramın önüne de getireyim.
Yapmadı işte anne. Yapmadı.
Ayıcık dağıtacağım arkadaşlar ama bu yani çekiliş şeklinde çarklı ama zaten bir sürü dağıtacağım. Arkadaşlar isterseniz yine bana da istek atabilirsiniz. Yanıma geldiğinizde kabul ederim. Adım MeryemXD 0174068. Hoş geldin Miray. Şimdi arkadaşlar kaç tane ayıcığım var bilmiyorum. Direkt şuraya ayıcık olarak yazalım. Bunlar değil.
Bir tane bebek neşeli ayıcık çekilişi arkadaşlar. Şu Neşe'nin verdiği. Onu çekiliş yapacağız. Bir tane gün ışığı ayıcığı çekilişi. Bu shorts videomda yüklediğim çekiliş için paylaşımcı ayıcık. Doğa ayıcığı var galiba. Büyük bir ihtimalle. Doğa ayıcığı da var. Sırlar ayıcığı var. Umut ayıcığı var. Bunlar şeyde var. Bunun çoğunu da arkadaşlar çekilişte yapacağım. Bu arada yayına like atmayı da unutmayın.
Bugün benim o kadar param olsa ben yine hayrına
Ben Neşe'nin hesabının olduğu telefonu alayım arkadaşlar. Oradan, çünkü şu an Neşe yanımda değil. Oyuna girmesini söylemem için ben Neşe'nin telefonunu alayım. Bir dakika şimdi. Neşe'nin telefonu. Nereye koyduğumu hatırlamıyorum ki. En son geçen Survivor şeyinde uzun bir aradan sonra yanıma geldi işte. O zaman getirmiştim de şu an nerede bilmiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Hemen geliyorum. Siz de o sırada kanalıma abone olup yayına like atmayı unutmayın. Bir dakika geliyorum.
O gece yanında kalacak kesin.
Bir dakika bulamadım. Ama neyse buluruz şimdi birazdan Neşe'nin hesabında. Yani Neşe'ye istek atın, bana da istek atabilirsiniz ama ya da adınızı kodunuzu yazın, ben sizi özel dünyaya davet edeyim. Yani direkt davet edeyim oradan. Ve sonra oluştururuz. Şu kamerayı bir tık daha küçülteceğim bir dakika. Burada çok ekranın ortasında duruyor. Ben telefonu bulamadım yalnız. Şöyle bir sıkıntımız var. Telefonu bulamadım. Nereye koydum da hatırlamıyorum şu anda. Hah, burada buldum. Şimdi şarjı yok ama bir dakika geliyorum hemen. Şarj aletini alayım. Geldim. Şimdi telefonu şarja vereceğim çünkü hiç şarjı yok. Bir dakika. Tamamdır. Şimdi ilk işim kendimden Neşe'ye ışınlanmak. Bir dakika.
Hoş geldin Beren. Arkadaşlar bana istek atmayın. Bana yanıma gelince istek atın. Çünkü şu an arkadaşlık listem dolu. Toplam 163 kişi var arkadaşlar. Bir bakla hepinizinkini kabul edebiliyorum ama yanıma gelmeniz lazım. Neyse Dora 125 121. 125 121 Dora 125 121.
Sen kalmayacak.
Doğru mu yazdım? Evet. İstek attım sana, davet isteği.
Akşam kim kalacak?
Böyle sizleri davet edeceğim arkadaşlar. Bir tık yavaş olacak ama merak etmeyin. Hepinizi davet edeceğim. Neşe'nin hesabına gireyim, öyle daha basit olacak. Arkadaşlar kendi çevrim içi yapayım. Gel, direkt gelin. Şirine 70 73 70 73.
Kalkan çoktan getirmedim. Aman diyorum. Ben fazla değil.
Sana da istek gönderdim.
Hangisini? Anne niye taş çıkıyor biliyor musun? Tamam ırsi de olabilir. Anne bu biraz da yeme içmeyle alakalıdır.
Kreatör olmak için eskiden uzun videolarına ihtiyaç vardı da Shorts videosuyla kreatörlük nasıl oluyor ben bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar arkadaşlık listemde olanlar siz direkt bana kendiniz ışınlanacaksanız ışınlanın. Çünkü ben buradan direkt sizlere davet atıyorum. Neyse arkadaşlar Neşe'den bu arada kendime ışınlanacağım hemen.
Bir derdin olsa öyle sen.
Neşe'ye istek atın siz. Neşe'nin arkadaşlık bölümü boş çünkü. Arkadaşlar Neşe'nin adı ve kodu Neşe 70 ay 3171 olarak geçiyor.
Mi çektiler? Küçük çocuğun taşı ne olacak peki? Ay Allah'a kurbanım ya daha küçücük bebek.
Benim sadece kreatör olmak için hem shorts videosu değil. Benim bir sürü uzun videom da var. O yüzden ya ben sürekli bırakmasam abla bir dakika.
İnşallah Allah günahları çocuklara gelmez.
Olursun canlı yayın açınca da bir dakika ya. Bir saniye. Şimdi Neşe'nin telefonundan giremedim hala.
Sen haber et olur mu? Oldu yani haber edebilirsen bize haber et.
Ama bir dakika bir dur. <laughs> Evet ilk gelen Survivor olacaktı. Yapamadım Survivor'ı. Maalesef hala.
Öğleden sonra olur yani öğleden sen.
Arkadaşlar bakın Neşe'nin hesabı şu, bir dakika. Neşe 3171 arkadaşlar. Bu şekilde bu hesaba istek atın. Neşe zaten bana ışınlanacak. Siz de ona ışınlanabilirsiniz. Şimdi bir dakika. Evet.
Dora'yı davet edecektim. Onun adını ve kodunu ezberledim. 125 121. Evet, Dora'ya istek attım. Umarım özel dünya şeyi çalışıyordur şu anda. Miray diye bir istek atmış. Onu hemen kabul ettim. Neşe'nin hesabındayım bu arada şu anda. Hem Neşe'den oynuyorum hem de kendi hesabımdan oynuyorum şu anda. Önce kendime bir ışınlanayım. Siz Neşe'ye ışınlanın arkadaşlar. Ben Neşe'den yanınıza gelebilirim çünkü. Ay siz... Evet, Neşe geldi yanıma. Bir dakika. Şimdi Neşe'den isteklerinizi hemen bakalım. Neşe'yi çevrim içi yapalım ama önce. Miray'ın isteğini kabul ettim ama bir dakika. Neşe'nin bütün isteklerini kabul ettim arkadaşlar şu anda. Arkadaşlar bir 20-25 kişi falan olsun. Ayıcık çekilişine öyle devam edeceğim. Bir de sizler de yanıma gelin. Öyle devam edelim. Şimdi evet Neşe arkadaşlar, bir dakika, Katalina'nın isteğini hemen kabul edelim. Bana istek at, kabul edeyim. Hemen Gece'nin isteğini kabul edelim. Böyle yanıma gelince arkadaşlar isteklerinizi bakın bu şekilde kabul edebiliyorum. Eskiden söylemişimdir büyük ihtimalle. Eskiden bug kanalı olduğum için arkadaşlar çoğu bug'ı biliyorum. Şirine'nin isteğini de kabul edelim istek atınca.
Keşke dedim hiç çocuğun olmayaydı. Bırak senin üstüne kuma gelseydi başka çocuk olaydı.
Hemen bunu davet edin. Neşe istek atmayı bu arada unutmayın. Maviş neredesin? Buradasın.
Diyordu ya. Sana deseydi ama başka
Ayıcık istiyorum. Kod 87. Bir dakika. Bir dakika hemen.
Çıkartıp alıyoruz hani.
Şimdi bir saniye.
Ama bari oldu üçü başta olaydı.
Şimdi önce bir dakika Moon yazalım. Moon 35 35 60 60 95. Tamam. Şimdi seni davet ediyorum. Çevrim dışısın şu anda. Davet edeceğim arkadaşlar hepinizi. Sıkıntı yok. Ama siz yine de Neşe'ye istek atın arkadaşlar da bir dakika, Neşe nereye gitti? Neşe burada da yok, Neşe burada değil. Neşe bir dakika. Neşe bence yanlış bir yere ışınlandı. Bir saniye. Neşe'yi bulmam lazım da. Neşe başka bir dünyaya falan mı gitti? Bir saniye. Neşe'yi bulmam. Neşe bence benim yanımda değil şu an, öyle düşünüyorum. Neyse, Neşe tekrar yanıma ışınlansın da. Çünkü çoğunuz Neşe'den geliyorsunuz galiba yanıma. Arkadaşlar Neşe X'de... Ay Neşe X'de diyorum, bir dakika. Şu Neşe'nin kodunu yazayım, oradan gelin.
Ben onları, ben kardeşlerime ne yapmışım? Kardeşlerimle büyük uçurumlar var.
Bir dakika. Şurada hemen Neşe. Arkadaşlar Neşe'nin adını ve kodunu yazıyorum buraya.
Öldüğünde de diğerleri
31 71. Bu arada hemen emojilerden benim emojim olduğunu anlayabilirsin. Sabitleyeyim hemen.
Allah sana şifalar versin. Senin
Mesajı sabitle arkadaşlar. Neşe istek atın. Ben Neşe'den hepinizin isteğini kabul edeceğim çünkü. Neşe'den yanıma ışınlanmanız daha kolay.
Onu sürekli ameliyattan önce de söyle. Ben de sana bol bol Yasin okur gönderirim. Zaten her sabah okur üflük üflük.
Evet, o zaman ayıcık dağıtmaya başlayalım. İlk olarak Maviş'e istek attım.
Deniz kenarındaydık, Meryem'le sürekli ben senin yanında
Bir dakika, hemen ayıcıklardan.
Ben de ameliyata gireceğim, bizim bilinçaltımıza kaldığı için.
Bir saniye. İlk öncelikle Maviş'e ayıcık veriyorum. Arkadaşlar siz de Neşe'ye istek atın. Hepinizi yanıma davet edeyim oradan.
Deri hastalığı
Bir dakika, ayıcıklar, evet. İlk Umut ayıcığı verelim.
Hadi öptüm ben kendime.
Kazandın olarak da yazalım.
Gidersin, tamam.
Bir dakika, tebrik ediyorum ve ilk ayıcı arkadaşlar Maviş kazandı. Tebrik ediyorum. Ona bir tane bebek Umut ayıcığı veriyorum arkadaşlar. Şimdi Neşe'den tekrar girelim. Şirine bana istek atsan <laughs> keşke de kabul edebilsem. Meysu hemen senin isteğini de kabul edelim. Bir dakika.
Meryem ezan okundu.
Tamam. Şimdi onun isteğini de kabul ettim. Şimdi bir tane de gece isteği vereceğim. Arkadaşlar Neşe istek atın çünkü ben sizin isteklerinize şimdi bakamam. Zaten bir dakika. Gecenin isteğini kabul edelim. Bir tane de geceye vereceğim. Şirine'nin isteğini de hemen kabul edeceğim. Şuradan çıkayım. Bir tane de ona bebek paylaşımcı ayıcık veriyorum. Tebrik ederim kazanmalar. Arkadaşlar hepinize vereceğim dediğim gibi çoğu kişiye huysuz ayıcık. Huysuz ayıcık bende yok galiba ama neyse bir bakayım. Huysuz ayıcıkları Neşe'ye verdim de neyse bir tane bebek ayıcığım vardı. Kazandın olarak neyse sizi kırmayacağım. Bir dakika, bana Neşe ışınlanmayın şu anda arkadaşlar. Neşe'den kendime ışınlanayım, öyle gelin. Kabul ettim, bir dakika. Üzgünüm. Birlik ayıcı bir tane tek var. Bir tane tek birlik ayıcım var. Onu da kimseye adaletsizlik olmaması için vermeyeceğim.
Bir dakika, Neşe'nin arkadaşlık bölümüne girebilsem. Neyse. Şimdi Neşe'den kendime ışınlanayım ilk önce. Sonra isteklerinize tekrar bakarım. Evet. Gecenin ayıcını da verdim. Huysuz ayıcıya ihtiyacım var şu anda. Şirine'nin isteğini kabul edelim. Katalina'ya da verelim bir tane. Katalina'ya da istek attım. Şimdi önce Neşe'nin arkadaşlık bölümüne bir girelim. Şimdi Neşe'deki istekleri kabul ettim arkadaşlar. Neşe'den yine kendim bana ışınlanabilirsiniz arkadaşlar. Meysu'ya da verelim. Sonra Şirine miydi? Şirin miydi? Ona da veririz. Arkadaşlar dediğim gibi ayıcıksız kimseyi bırakmayacağım. Herkese ayıcık vereceğim. Ama burada isminizi yazmak yerine arkadaşlar bana istek atın. Çünkü ben buradan sizin isteklerinizi göremiyorum. O yüzden benim arkadaşlık bölümümdense Neşe'ninkiler daha boş arkadaşlar. Evet, Meysu'ya da veriyorum. Tebrik ederim kazandın olarak. Evet, ona da sırlar ayıcı vereceğim. Evet, onayladım. Birlik ayıcıyı veremem bu arada kimseye. Bir tane tek zaten var. Onu da bana Kika hediye etti. Hediye olduğu için rica ederim. Onu veremem. Arkadaşlar dediğim gibi siz Neşe'ye istek atın. Ben hepinizi davet edeceğim oradan. Dora'yı davet edelim. Miray neredesin Miray? <laughs> Miray göreceğim bir dakika. Tamam. Miray'ın isteğini de gördüm. Şimdi evet, Neşe'den dediğim gibi ışınlanabilirsiniz arkadaşlar bana. Bir dakika. Bir saniye, ben Cherry yazan biri var orada. Hemen ona vermek istiyorum şimdi de. Evet, bir tane de Cherry'ye vereceğim arkadaşlar. Dediğim gibi burada çekilişimiz de var arkadaşlar. Çekilişten de ayıcık kazanabilirsiniz. Burada kazanıp kazanmamanız hiç önemli değil. Orada hepinize vereceğim. Buradan hemen. Tebrik ediyorum diye kazandın olarak da ona da bir tane bebek gün ışığı ayıcığı vereceğim. Arkadaşlar bana hepinize vereceğim. Bunu hepinize vereceğim ama Neşe'ye istek atın ki şu an canlı yayını izleyenlere de verebileyim. Neşe'dekileri hemen davet atıyorum. Dünya doluysa yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Evet, bir tane Elif'e de vereceğim hemen. Ayıcıkları azaltacağım. Dünya dolu, sıkıntı değil. Dünyayı değiştiririz arkadaşlar. Dünyadan çıkarım bir dakika. Şey verelim. Umut, ay uyku ayıcığı vereceğim.
Dünyayı arkadaşlar değiştireceğim hemen. Bekleyin. Şuradan hemen Hafsa'ya ışınlanalım. Hafsa Mina Bilici'ye ışınlanıyorum bir dakika Neşe'den. Siz de